Hı?
Yani az önce inanamadım. E şimdi hepsine soruyorum, en fazla kaç lira, kaç liradan kaça arttı elektrik?
seksen geliyordu, e, iki yüz doksan gelmiş, üç yüz deyiver işte.
seksen.
seksen liradan üç yüz liraya arttı.
Ha, evet, on lira eksik üç yüz lira.
Üç buçuk katı falan aşağı yukarı.
Üç buçuk katı oluyor. En
Çok yüksek, hiçbir şey olmuyor.
Tabii üç buçuk katı oluyor. iki, dört,
Başka bir şey yapmıyorum.
kaç metrekare burası?
on metrekare. Ya dokuz seksen bir de biz yuvarlıyoruz on metrekare diye.
on metrekare dükkan. on metrekare dükkana üç yüz liraya.
Aynen.
Ne kadar kazanabiliyorsunuz ki?
Hiçbir şey kazanamıyoruz. Kaç gündür de siftahsız kapatıyoruz.
Siftahsız kapatıyorsunuz. Üstüne de üç kat elektrik faturası geldi.
Aynen. Aynen. Çok çok üzgünüz yani, moraller sıfır. Çok kötü durumlardayız vekilim.
Maliyet nasıl arttı? Bunları nereden alıyorsunuz?
Önceden getirdiklerim, bir şey getirtemiyorum. Ödeyemiyorum ki getirdiklerimi.
Ödeyemiyorsunuz da borçlar.
Ödeyemiyorum. Borç da var. Banka kredilerimiz öyle. Ödeyemiyorum. İş olmayınca.
Kaç falan yapmaya başladı ablamız oturduğum yerde diye.
Elimde üretmeye çalışıyorum vekilim.
Kendisi üretmeye başladı bazı ürünleri İstanbul'dan hazır.
Bak.
De açık.
Aynen. Bir de ben geç
Akşam değil.
Tabii geç geliyorlar.
açıyorum, biliyor başkanım.
Yani dokuz dokuz buçukta gelinip akşam altı buçuk gibi.
Ben geç geliyorum.
Tabii o kadar hani on beş saat kalınmıyor da.
Kapatırım, erken kapatırım. Yani işte yok, aynen.
Borçlar. Şeyleri, toptancılara ne ödüyorsunuz? Ödeyemiyorsunuz.
Ödeyemiyorum. Borcum var.
Allah kolaylık.
Aynen. O bankadan al, bu bankaya veriyoruz. Bu sefer ne oluyor? Onlar faiz veriyor.
Kaç bankayla çalışıyor? Kaç bankadan aldın?
Valla e, üç.
Üç banka.
Üç bankadan alıyor.
Ondan alıyorum, ondan alıyorum. Kartlarında ona çekiyor, ona çekiyor.
Emekli maaşı da buraya gidiyor vekilim.
Emekli maaşı da buraya gidiyor.
Eşinin emekli maaşı var. O da buraya gidiyor.
Krediye gidiyor.
Eşinizin emekli maaşı.
Onunki de benimki de kredilere gidiyor. Yetmiyor yani. Çok çok zor durumlardayız. Buraya devretse borçlarımızı
Kapatmaz.
aç kalırız. Vallahi aç kalırız. Yiyecek ekmek alamayız bak. Düşünüyorum bazen ama inan ekmek alacak paramız kalmıyor. Çok da öyle çarşıdakiler gibi on beş yirmi milyarlık almıyorum. Sattığımı alıyorum. iki milyar, iki buçuk milyar, beş milyar anca o kadar. Yani fazlasını şey yapamıyoruz.
Yani on metrekare bir dükkan. Gördüğünüz küçücük Şengül ablanın, değil mi Şengül, Şengül ablanın dükkanı.
Aynen, aynen.
Elektrik faturası seksen liradan üç yüz liraya çıkmış.
üç yüz lira ki.
Buzdolabı açık, çalışmıyor.
Aynen.
Ee, şurada bir led, üstte iki tane, üç tane ampul var.
Göstereyim size. Aynen, aynen. Çıkartıp bak ampuller yok.
Ve sabah geç geliyor, akşam erken kapatıyor. Buna rağmen
Ondan aşağı gelmiyorum vekilim. On, on buçuk, on bir.
yüzde, yüzde üç yüz artış, üç yüz, üç yüz elli artış, inanılır gibi değil. Yani bu insafsızlık artık. Bu insafsızlık. Bu insafsızlık, bu, bu faturalar nasıl ödenecek? E, borcu üç bankaya döndürerek çevirmeye çalışıyorum diyorsun.
Var, var.
Emekli maaşın tamamen buraya gidiyor.
İnan. Geçen ay gözyaşı.
Buradan getiri yok, burası götürüyor.
Yok, geçen ay gözyaşı döktüm, ödeyemedim krediyi. Allah var.
Esnafın hali, Şengül ablanın hali işte bu.
Perişanız.
Şu on metrekarelik dükkana üç yüz lira, yani yüzde üç yüz elli artmış.
İnanılır gibi değil. iki yüz, iki yüz, üç yüz, yüzde üç yüz artmış.
Aynen.
Bu artık vicdansızlık, bu artık insafsızlık.
İnsafsızlık, vicdansızlık. Doğru söylüyorsunuz.
Buna bir dur demek lazım.
Durumlarımız perişan. Dur dememiz lazım.
Allah kolaylık versin.
Çok sağ olun.
Yani borçta.
beş yüz kırk lira geldi. Bir şey demeyeceğim yani şu anda. Elektriklerle nasıl olsa bunu...
Şimdi mi beş yüz kırk geldi?
Evet.
İçeriler falan yanmıyor bir şey.
E sen yine iyi. Şurada bir tane ablamın dükkanına, küçücük dükkana üç yüz lira gelmiş ya.
Şengül abla. Burada da dışarısı yanıyor vekilim.
Benim öbür dükkana da beş yüz seksen geldi.
Sadece dışarısı yanıyor, içeriler yanmıyor.
Bir de benim öbür köşe var dükkanın.
İçeriler yanmıyor mu?
Yok yok, nerede yaptım? Şey yapabilir miyim?
Şurası mı? Senin
Bir de burası benim. Hepsi karanlık, zabıtanın yer.
Sadece işte koridor yanıyor.
Böyle birden yaksam dünyayı veririm, yakamıyorum.
Ha, bu dükkanın içi karanlık şimdi öyle mi?
Ya bu yanmadığı için. Tabii tabii yakmadığı için öyle üç yüz küsür geliyor.
E, karanlık tabii.
Sadece şurasının şeyini veriyorsun.
İşte koridorun parası tabii.
Ha. Bunu yaksam diyorsun gitti.
Koridorun parası.
Gitti.
Biraz.
Biliyor musun ne kadar arttı diye?
Ee, şöyle söyleyeyim başkanım, benimkisi yüzde doksan altı net.
Aralıktan Ocak farkı öyle mi?
Evet, yani bir önceki faturayla bu ayki fatura arasındaki yüzde altı, yüzde doksan altı nokta net.
Peki altı ay önce, bir yıl önce nasıldı? Onlar
Ee, şöyle söyleyeyim başkanım, onlara orantı yaptığımız zaman da yüzde yüz on beş, yüzde yüz yirmi net.
kaçtı mesela? Kaçtan kaça?
Ee, o zamanlar biz gerçekten yüz yetmiş, yüz seksen gibi veriyorduk. yüz altmış, yüz seksen arasında hani burası değil başkanım.
Burası mı? İyi yüz seksen iyi. Şimdi?
Şimdi neden iyi değil? Aydınlatma sistemine göre o parayı veriyoruz biz. Şimdi ben burada bir geniş aydınlatma kullanmış olsaydım burasının elektriği dört yüz beş yüze çıkardı.
Ha, anladım. Tasarruflu kullandı.
Tasarruflu. Gerçek.
Şimdi kaç oldu tasarrufdaki şey?
Şimdi e, dört yüz on altı lira.
Aynı tasarruflu da.
Her şeyle aynı başkanım. Hatta ampullerimiz dedik işte e, kırk watt'tan otuz watt'a düşürelim hesabıyla gittiğimiz halde.
Ampullerin wattını da düşürdünüz yine.
Watt'ını da düşürdüğümüz halde bu rakamları görünce
Ne yapacaksın?
vallahi başkanım yapacak bir şey yok. Bizim elimizde bir şeyimiz yok. Ha, bunlar gözle görülen ufak bir şey olsa da bence biraz siyasi politikada bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Bir kafaların değişmesi gerekiyor.
Şimdi gaza geçtik. Tüpler burada. Bir de tost makinem var. Ah, bir, iki, üç.
Bir lamba, bir çay ocağı, bir tost makinesi.
Evet. Başka yok var başkanım bu.
Kaç lira fatura geldi?
Ha bir de dolap var da dolapta zaten kışın kışın çalıştırmıyoruz.
O kışın çalışmıyor dolaplar.
Kaç lira fatura geldi?
iki milyar dört yüz otuz lira.
iki bin dört yüz otuz lira.
iki bin dört yüz otuz lira.
Ocak faturası.
Ocak faturası.
Aralıkta kaç liraydı?
Aralıkta e, dokuz yüz seksen yedi lira. bir lira değil.
İlk burayı ne zaman aldın?
O zaman da altı yüz seksen lira mı yedi yüz lira mı ne geldi?
Kaç ay önce?
İlk aldığımda.
Kaç ay önce?
üç ay önce falan.
E, Aralıkta aldık.
Aralık başında. üç ay oldu ya.
Aralığın başında on beş günlük fatura, hatta aradım.
Yani tam dolmadı bile üç ay.
Saatten bir arıza var acaba dedim. on beş güne altı yüz yedi yüz lira neymiş dedi.
Aradı. Bu sefer de geldi. Üç tane adam geldi. Baktı, kontrol etti. Saatinde bir şey yok dedi. Devam ettik. bin liraya şükrettik. iki bin dört yüzü iki milyar dört yüzü görünce tüp almaya karar verdim. O da iki yüz elli lira. Tüp. Ha, bugün şimdi bıraktı.
Şimdi ocağı tüple mi yapacaksın?
Tüpe geçti. Ocak tüpüyle götürüyor.
doksan altı üç çaymış.
Evet. Şöyle bakabilirsiniz. Elektrik yok.
Elektrik yok.
Şöyle yok. Bu da iki yüz elli lira.
Tasarruf olacak mı?
Bu deneyeceğiz. İşte beş yüz altı yüz lira bu gelirse beş tüp atarsak ayda iki yüz elliden bin iki yüz elli yapar. Binde bu elektrik gelse iki yüz elli
Şurası kaç metrekare? on metrekare mi?
Burası değil vekilim.
üç yüz
Burası yedi buçuk sekiz arası olması lazım.
Bakın yedi buçuk metrekarelik bir yer.
Burası küçük. Yukarılar gibi değil.
Elektrik faturası iki bin dört yüz, iki bin beş yüz lira elektrik faturası gelmiş.
otuz lira.
yedi buçuk metrekare yere üç tane elektrikli cihaz var işte. Bir çay, e, çay ocağı.
Zaten tost makinesi devamlı çalışan bir şey değil. Isındı mı çekiyorsun kışın. Ama bu yedi yirmi dört bir de kış nedeniyle yazın sekizde dokuzda kapatacağız.
Tabii
Yani o zaman üç bin liraya yakın geçecek yani.
şu an saatler.
Buzdolabı çalışmıyor.
Buzdolabı çalışmıyor.
Evet. bin liradan çıktı. Hatta altı yüz liradan çıktı üç ayda.
Ama on beş günlük. Hatta ona bile çok dedim ben, geçtirdim. Efendim. Tamam abi.
Çaya o kadar zam yapabildin mi?
Yok.
Kaç lira veriyorsun?
E, esnafımızda bir buçuk. Masada iki lira.
Zam yaptın mı hiç yakınlarda?
Yapma, e, ocağın birinde itibaren yaptık. Geldiğimde bir yirmi beşti. Bir buçuk yaptık.
Bir buçuk yaptın.
Yani bir buçuk yaptık ama çaya şekere şu gördüğünüz kutu doksan lira oldu. dört kilosu şekeri. doksan lira.
Kaç liraydı o?
İlk, ilk buraya aldığımda kırk beşe alıyordum.
Bayağı arttı.
Yani iki ayda çarpı iki.
Çarpı iki.
Yani şekerine yüzde yüz zam, elektriğine yüzde iki yüz elli zam.
Evet. Elektriğe, çaya. Gördüğünüz çayı otuz beş liraya alıyordum. Şu an kırk sekiz lira oldu çay. Şu an kırk sekiz lira.
Sen az geldin değil mi? Şu anda üç buçuk.
He? Üç buçuk. Kaç geliyor bir ay önce?
bin üç yüz bin beş yüz arası.
Yüzde yüz otuz zam geldi.
yüz otuz gibi oluyor. Evet.
Doğalgaz da yakıyorsunuz. O ne kadar pahalı?
Doğalgaz da var. O da ne kadardı?
Bu ay uygun geldi. Kaç bin üç yüz civarı geldi bu ay.
Yüzde, yüzde otuz gibi farklı geldi.
Yüzde otuz. bin üç yüz geldi.
Ama tabii ona göre işte bütün yemek ona göre pişip ona göre doğalgaz harcanıyor.
Babacığım, bu son iki abinin, K iki abinin.
Siz bu kadar zam yapabiliyor musunuz yemeklere?
Yok, ne nasıl yapalım?
Ha?
Yok, yeni geldi.
İmkanı maliyetler iki katından fazla arttı.
Maliyetler nasıl arttı? Yağın. Ha. Kaç metrekare şurası?
altmış metrekare.
Yani küçük, Eskişehir'in esnaf lokantası, Şölen Lokantası, altmış metrekarelik bir dükkanda elektrik faturası üç bin beş yüz lira oldu. bin dört yüz liradan yüzde yüz elli arttı.
bin dört yüz liradan üç bin beş yüz, yüzde yüz.
Bu elektrik faturası yazın kaç olacak?
Bu yazın en az yedi sekiz bin lira oldu. En az yedi sekiz bin lira.
Niye?
Klima ve dolaplar sürekli çalışıyor
Dolap çalışmıyor sonra değil mi?
beş dakika çalışıyor, on beş dakika tutuyor.
da soğuk hava olduğu için yarım saatte bir çalışıyor. Ama yazın sürekli klimalar.
Ve burası bütün gece açık olan bir yer değil, değil mi?
Değil değil. Sabah sekizde yedide faaliyete girip akşam altıda bitiyor.
Altıda biten bir dükkan.
on on iki saat.
Liraya kesiyoruz.
altmış sekiz yetmiş liraya geçiyorsun. E, biz yüz liraya kıyma satıyoruz ama e, bunun elektrik parası nerede? Bunun doğal
Bize kaç geldi? Var mı fişiniz, elektriğiniz var mı? Kaç geldi?
Ödedik,
gönderdik muhasebe.
Kaç para geldi?
gönderdik geçen. Ee, mesela şu dolaplar çalışmadığı halde, dip dolap çalıştığı halde bin lira geliyordu. Şu an iki bin dört yüz lira geldi. Yazın yedi sekiz bin lira bekliyoruz.
Yani yüzde yüz yirmi beş arttı yani. Ama yazın çalışmıyor.
Yüzde yüz yirmi beş daha dolapların hepsi çalışmıyor.
Yani yok.
Yazın altı yedi bin lira,
Yazın ne yapacaksınız?
yedi bin lira, sekiz bin lira bekliyoruz ama
bilmiyoruz efendim.
Kirası ne kadar bu dükkan?
kirası iki bin beş yüz lira. Yani
Yani şu anda bizim iki bin beş yüz
Kira kadar elektrik mi geldi?
şu an, şu
fazla.
Şu anda.
an Utku Bey, bizim gibi lokanta şeylerin şöyle bir olayı var. Ki elektrikler kirayı geçti. Yani şu anki durumda elektrikler kirayı geçti.
Bu tür dükkanlarda.
Tabii tabii esnafın
Bak efendim özür